Kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir brownie tarifi vereceğim. Brownie evinizde nasıl yapılır? Bu güzel ayrıntılarıyla vereceğim. Şimdi detaylar açıklamalarda. Bu güzel tarife geçmeden önce Destan T V YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle ilk siz haber alırsınız. Brownie için malzemelerimiz yumurta, vişne, bir miktar çikolata, bir miktar ceviz, vanilya, iki su bardağı şeker, iki su bardağı un, biraz da tereyağı. Tereyağımızı bir tencerede kaynatıp eritiyoruz. Daha sonra çikolatamızı ise bir kap yardımıyla buharda eritiyoruz. Daha sonra bir kap içerisine yumurtalarımızı kırıyoruz ve el blenderı ile iyice yumurtalarımızı karıştırıyoruz. Güzelce çırpıyoruz ve böyle el blenderı ile baya bir kıvama gelecek şekilde. Daha sonra bu karışım içerisine şekerimizi ilave ediyoruz. Ve şekerimizi ilave ettikten sonra yine el blenderı ile iyice karıştırıyoruz. Daha sonra eriyen tereyağımızın içerisine çikolatamızı ekliyoruz. Döküyoruz çikolatamızı ve böylelikle iyice karıştırıyoruz. Daha sonra çikolatamız ve tereyağımızı yumurtalarımızın üzerine ilave ediyoruz, boşaltıyoruz. Bir yandan da çırpıcı yardımı ile karıştırıyoruz. Ve iyice karıştırdıktan sonra bir miktar karıştıracaksınız bu kıvamı aldıktan sonra. Ve daha sonra unumuzu ilave ediyoruz. Tabi unu ilave ettikten sonra yine bir çırpıcı yardımı ile iyice güzelce karıştıracağız ki çünkü e, topaklanma olmasın ve güzelce çırpıcı yardımıyla karıştırdıktan sonra ve fırına vermek için tepsimize şu an e, çikolatamızı ve malzememizi döküyoruz tepsiye böyle. Daha sonra tepsiye döktükten sonra güzelce taşmasın diye kenarlarını ve daha sonra artık brownie'mizin üzerini vişnelerimiz ile güzelce bir süslüyoruz. Zaten daha sonra bu şekilde güzelce süsledikten sonra yine aynı şekilde brownie'mizin üzerine cevizimizi koyuyoruz ve güzelce, çünkü içerisine karışımını alacak ve çok da güzel olacak böyle. Cevizimizi de karıştırdıktan sonra, daha böyle güzel olduktan sonra şimdi brownie'mizin üzerine çikolatamızı da ekliyoruz. Ve böylelikle çikolatamızı da koyduktan sonra brownie'mizin işlemi hazır. Böyle güzelce çok da güzel bir brownie'miz oldu. Ve şimdi brownie'mizi fırına veriyoruz. yüz elli derecelik bir ısı kapasitesinde ve daha sonra yarım saat piştikten sonra brownie'miz hazır ve çok da güzel oldu. Sizler de böyle güzel videolar için YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.